Ünlü ismin telefon numarası ifşa oldu. Geçtiğimiz sezon MasterChef yarışmasında ter döken, ardından Survivor'a katılan Yasin Obuz, verdiği mücadeleyle 3. olmayı başardı. Şimdilerde sevenleriyle sosyal medya üzerinden iletişim kuran Obuz, geçtiğimiz gün zor anlar yaşadı. Yasin Obuz'un iddiasına göre telefon numarası ifşa oldu. Obuz ise gelen arama ve mesajlara çıldırıp numarasını değiştirdi. Obuz açıklamasında numaram dağıtılmış, o yüzden 7-8 saattir yoktum. Şimdi numaramı değiştirdim. Oh be dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.